Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Evet, yeni bir seri. Arkadaşlar, bugün Dragon Mania oynuyoruz. Dragon Mania'yı aranızda bilenler büyük bir ihtimalle vardır. Arkadaşlar, buradaki amacımız ejderhalarımızı büyütüp onları savaştırıp ve ödüller kazanıyoruz. Benim ejderlerimi görmeniz için yakınlaştırayım. Evet. Burada bunlarımız var. Burada ajanımız var. Kralımız var. Şunu kral diyorum ben genellikle. Kral çünkü o. Böyle ejderhalarımız falan filan falan var. Ama arkadaşlar benim en güçlü ejderham şu anda ateş ejderhası. Yani Lodos. Arkadaşlar reklam çıkıyor, pardon. Geliyorum ben hemen. Az önceki o olay için özür dilerim arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar şimdilik sizlerle birkaç el atmak istiyorum. Şuradan bir bakalım. Gene mi reklam diyecektim, değilmiş. Hediyelerimizi gönderelim arkadaşlarımıza. Arkadaşlar siz de bana arkadaş katabilirsiniz. Hemen kendimi göstereyim. Kodum burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kodum. Ona gidip mutlaka arkadaşlık gönderip siz de buralardan ödül alabilirsiniz. Burada 25 elmasımız var. Burada pop art ejderimiz var. Yumurtası da böyle. Sonra 50 elmas kazanabilirsiniz. 8 arkadaş davet ederseniz, 12 arkadaş davet ederseniz de yeni bir ejderha çiftçi ejder açıyorsunuz. Bu da bayağı iyi ve en sonunda 15 kişi davet ettiğinizde 100 elmas alıyorsunuz. Yani bu çıkarında toplam elması 175 elmas ediyor. Elması az diyebilirsiniz. Çünkü ben elmasları 100, 110, 100'lere falan çıkarttım. Sonra harcayayım dedim. Zaten bir şey alamam dedim ama artık kullanacağım. Ben şöyle en iyisi şey ve arkadaşlar bir tane ejderi gösteremedim. O yan adada. Bu arkadaşlar yan ejderimiz. Keçi de benim ekran niye bu kadar şey? Ha. Ya yeni serimiz böyle arkadaşlar. Abicim niye burada iki şey gösteriyor 2 saattir? Neyse arkadaşlar size de bir el atalım. Size de oyunu göstermiş olurum. Hemen şöyle portalımıza gelelim. Savaş diyelim. Ekran çok yaklaşık ya. Ayarlamam lazım onu. Ve arkadaşlar burada da başka ejderhalar var. Ve ben tabii ki arkadaşlar ejderlerimi zaten buradan tam net görebilirsiniz. Ben Lodos'u kullanacağım. Pixie'yi kullanmayacağım ya. Bir saniye. Niye kullansam ya? Zehir basmadım mı lan ben hiçbirinize? Altta gözükmüyor mu zehirleri? Ha, gözüküyormuş. Rele alsak.
What? Ha tamam. Pixie yerine ne alsam ya? Ne alalım arkadaşlar? Ha? Ne alsam abi ya? Hiçbirine de arkadaşlar burada da güç basabiliyoruz. Bitkiye basarsanız zehir veriyor. Abi ne alsam? Beev alacağım ya. Hatta yok yok yok, dur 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 dur. Beev yerine Jax alacağım. Aynen. Jax benim adamımdır. Sesim umarım iyi geliyordur arkadaşlar. Bir sıkıntı yoktur. Devam edelim arkadaşlar. Bu 18 level bu arada. Şuna baksanız arkadaşlar, tek atıyor. Neredeyse yani tek. Bu arada neredeyse tek. Hep tek değil yani. Neredeyse tek atıyor. Buna toprak işliyor. Niye buna işlemiyor lan? Lan toprak işliyorsa buna daha çok işlemeli. Ben ne anladım bu işten? What? Arkadaşlar bazen oyun takılabiliyor. Onun için özür dilerim. Bakın arkadaşlar, ben bunu adamları zehirleyebiliyorum. Hanginizi zehirleyeyim? Seni zehirleyeceğim. Bakın vurdum ya arkadaşlar, zehir veriyorum buna. Yani sıra bu ejderhaya geldiğinde zehir yiyor. Oy, güzel vurdun ama bana işlemez koçum. Gene mi reklam? Arkadaşlar. Ama boş verin reklamı, siz de geçelim, ne olacaksa olsun. Arada böyle reklamlar çıkıyor. Bize mola ver diyor nedense. Boş verin. Bir de kısa reklam videosu olsun. Şaka şaka. Neyse arkadaşlar devam edelim. Buna geldi. Bakın arkadaşlar zehir yedi, gördünüz mü? Tamam sen bana vurdun. Ben şuradan bir can çalmayı atayım sana. Arkadaşlar bunu attığımda da can çalıyorum. Bakın kendime can veriyorum. Yani bu ejderhama. Abi arkadaşlar Rel'imiz öldü. Mühü mühü. Abi Rel'in intikamı çok acı olacak. Gel bakayım sen buraya Semender. Öl bakayım. Ya öldüm ölmedim de. Ejderha öfkem var aslında. Ama kaçırdım. Can çal koçum. İşte bu. Şu altta doğan öfkesi. Ve oyun gene takılıyor. Böyle takılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar oyundan attım vay be. Arkadaşlar daha deminki olanın için çok özür dilerim. Videoya girdiğimizden dolayı bir sıkıntı var herhalde. Oyundan da attı büyük ihtimalle. Ne güzel kazanıyordum lan. Niye atıyorsun? Puy. Ve arkadaşlar bir saat sonra herhalde benim ejderim geliyor. Bir ejder yavrulattım, tamam mı arkadaşlar? Ağaç ejder çıktı ve ağaç ejder bende var. Bu çok saçma bir şey. Abi aynı ejderi iki defa vermek nedir ya? Bir de arkadaşlar onun yani süresi var. 8 saat. 9 mu? 8. 8 saati var. Ben ne anladım bu işten? Ben zehir ejderhası istiyorum. Adam gidip bana gene ağaç veriyor ya. Böyle bir şey yok arkadaşlar yani. Cidden böyle bir şey yok.
Ya ben bu işten ne anladım yani öyle bir şey varsa. Birazcık da burada konuştuk ya arkadaşlar, okullar nasıl gidiyor? Önümüzdeki cuma artık okullar 15 tatile giriyor. Tatile nerelere gideceksiniz, ne yapacaksınız yazın bakalım. Belki ben Isparta'ya da gidebilirim. Oradan da çekebilirim. Bilmiyorum yani. Değişir. Aksaray, İstanbul'a doğru yolculuk çıkabiliriz. Neyse arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna gelelim. Çok kısa bir video oldu. Size zaten oyunu göstermek istedim. Hadi lan. Rel. Rel. Gelsene koçum. Ha. Evet arkadaşlar, <laughs> videomuz buraya kadar böyle kötü bir bitiş oldu. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.